Merhabalar sevgili herkes. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Efendimler, ne söyleyeyim, saçlarım şu anda garip duruyor çünkü duştan yeni çıktım. Böyle bir pantolon ve üst giydim. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte güzel bir saç bakımına gidiyoruz. Sizlerle hangi bakımı yaptırdığımı paylaşacağım. Kimde yaptırdığımı ve gerçekten ne işe yaradığını vesaire vesaire her şeyi anlatacağım. Ama gel gelelim bana temiz saçla gel dedi. Ben de duşa <laughs> girdim. Ama saçlarım kurumadı haliyle. Bir de geç kaldım biraz ve inanılmaz trafik var. Şimdi yola çıkacağız. Bebeğe doğru gidiyoruz. Sevgili Sedat ve Murat'ın yanına gidiyoruz. İlik bakımı yaptırtacağım. Saçlar çok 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 iyi geliyor. Ondan dolayı hazırsanız size süreci anlatmak için yola çıkalım.
Merhaba sevgili herkes. Ezgi gibi bir giriş yapayım bari. <laughs>
Murat'la biz bayağıdır tanışıyoruz arkadaşlar. Büyük ihtimal 2011'den beri.
Türkiye'ye yeni gelmiştim.
Evet ya, işte yeni geldim.
Doğru.
Şu anda saçlarımı kesiyor devamlı. Seninle ayrı bir video çekeceğiz zaten.
İstediğin zaman.
Ne çekelim?
Konumuz saç biliyorsun ki. Artık onu da kararlaştırırız. Yani şu örgü olayını, sana öğrettiğim örgü olayını çok soruyorlar bana da.
Evet. Maşasız örgüyle kıvırcık saç.
Aynen.
Onu çekelim.
Onun yani sayısız mesajı geliyor. Onu bayağı uygulamalı bir halletmemiz lazım.
Onu çekelim. Bir de saç kesimimi anlatırsın o gün.
Evet. Ya çünkü insanlar yazıyor, yazarak anlatabileceğin şeyler değil bunlar. Yani uygulamalı olarak gösterdiğimde daha iyi idrak edebilirler. O şekilde bence çok güzel olur.
Tamam. Tamam, öyle yapalım. Senin Instagram'ını da ekleyelim.
Herkesin işine yarar.
Buraya ekliyoruz Murat Bulut'un Instagram'ını. Seninle daha sonra devam edeceğiz ama Melek Hoca da burada, Sedat da orada. <laughs> Hey, seni diğer videodan hatırlıyor olabilirler.
Hocamıza bakar mısın hocamıza?
Hocamız olay.
Saygılar hocam.
Bir dakika. <laughs> Evet evet.
Hocamıza saygılar.
Aşırı rahat.
Değişiyormuş.
Hem öyle bir de gelince böyle bayağı takılıyorsun burada.
Bir de şey kurcalamak istiyorsun, her yere bakmak istiyorsun böyle.
Bayağı rahat. Bu latte.
İstediğin gibi.
Şey yapıyorum ben böyle.
Kuaför bir VIP.
Evet, evin salonu gibi.
Sedat, bizim saçlara ne yapacağız bugün? Sedat'ın da Instagram'ını ekleyelim.
Senin saçlarına bakım yapacağız fakat şekillendiriciyle bakım yapacağız.
Bir de özel bir bakım yapacağız. Çünkü senin yaptığın özel bir mix bu. Her yerde kemikal olarak satılan sahte bir mix değil. Onun özel bir şekilde herkesin saç yapısına göre hazırladığı bir ilik bakımı diyebiliriz. Çok heyecanlıyım.
Ama ilik bakımı deyince insanlar böyle bir tuhaf oluyor ya.
Ya şu
İşte olmasınlar, onun kokusunu mokusunu sen güzel bir dile getirirsin zaten.
Evet. Evet ya, mis gibi kokuyor.
Sen inandırıcısın.
Senin saçına gel.
Çok güzel görünüyorum.
Bu arada Sedat da çok güzel, bu arada benim birkaç tane çekimimde falan birlikte çalışmıştık.
Bende de bakım var şu an.
Çok güzel saç da yapıyor. Ya styling diyelim. Onun dışında kesme de var. Bakım da var. Ne var anlat.
Kesme var, bakım var şu an. Başka bir şey yok.
Styling bana var.
Tarama yapıyoruz.
Bana vardır tarama.
Sana var her zaman.
Bana tarama olmalı yani. Bana da hayır dersen bile.
Seni taramak ayrı bir keyif.
Evet. O zaman kimle başlayalım? Melek Hoca da bakım yaptıracak. Melek Hoca ile başlayalım. Sonra bana geçelim.
Melek Hoca ile başlayalım. Aynen. Bir kahve ısmarlayayım ama.
Melek Hoca. Melek Hoca kahve.
İçmeyeyim, içtim Ezgi'den. Bir tane daha içeyim.
İçmiş. O zaman başlayabilirsin.
Tamam.
Sonra da benimkine.
Tamam. Şimdi kısa zaten.
Ben de biraz Melek Hoca'nınki yapılırken çekeyim ara ara. Şu anda Melek Hoca'nınki oldu sayılır. Sürüldü.
Kaç yılı bu? 80'ler mi?
<laughs>
70'ler 80'ler mi bu saç modeli?
Çok iyi. Ben de istiyorum.
Hello. 80'lere gelecek ama açtığımız zaman böyle bayağı şampuan reklamı gibi çıkacaksın yani.
Ben de istiyorum. Bu arada bu bakım tam olarak neye işe yarıyor ve kimler yaptırmalı?
Bak saçları çok kabarık olanlar, dalgalı olanlar, o taras taras elektrik elektrik olanlar bence kesinlikle bunu kullanmalı.
Hı hı.
Yıpranmış, açılmış saçlar varsa onlar kesin kullanmalı.
Yani boyalı, boyasız fark ediyor mu? Benim kafam zaten boyasız bir saç. Ona rağmen yapıyoruz.
Sen de aslında senin sadece uç kısımlarını hani kırılmasın diye yapacağız.
Hı hı.
Senin saçın gayet sağlıklı. Zaten onu biraz böyle az kullanacağım sen sadece uçlarına yapacağım.
Bol sür ya.
Tamam, bol sürerim, sıkıntı yok.
<laughs> Bol bol sür. Bu arada yani bende şöyle bir durum var.
Bol sürerim.
Bendeki olay biraz daha şu altlar maşa fön ve kullandığım şeylerden altlar maşa fönden vesaire birazcık daha kırık gibi. Onların bakımı için aslında yapıyoruz daha fazla bende. Ama eğer saçlarınız boyalıysa ve gerçekten böyle hiçbir bakım işe yaramıyorsa, çünkü genelde kuaförlerde yapılanlar kimyasal bakımları satın alıyorlar. Onları kafalarınıza sürüyorlar. O kimyasal bakımlar 1-2 gün böyle iyi gibi oluyor ama gerçekten saçı düzeltip aslında beslemiyor. Burada benim size bunu gösterme nedenim, Sedat'ı uzun zamandır tanımam zaten. Onun yanı sıra gerçekten kendi elleriyle doğal güzel bir bakım miksi yapması ve bunun gerçekten doğal ve organik şekilde saçınıza iyi gelmesini sağlaması. Özellikle saçlarınız çok kırık ve deli gibi dökülüyorsa vesaire gelin, değil mi? Başlayalım.
Özellikle Oreal'le işlem yapılmışsa saçta o Oreal'in etkisini bir anda yok ediyor. Yani işin en güzel tarafı o. Ama sağlıklı saçta ayda bir kere, iki ayda bir kere yaparsan da o direkt eski diplerdeki sağlığına getiriyor. İşin güzel tarafı o.
Peki şey uzatıyor mu? Öyle bir soru kesin gelir.
Dökülmesi varsa anında duruyor. Uzamasına katkıda bulunuyordur muhakkak. Çünkü ciddi bir protein yüklemesi yapıyor.
Hı hı. Protein yüklemesi yapıyor. Ürünü görelim mi? Sen şu anda tabii ki özel mixin içeriğini bize söylemezsin ama ürün böyle bir kıvamda.
Söyleyebilirim, bir sakıncası yok.
Söyleme.
<laughs>
<laughs> Ürün böyle bir şey arkadaşlar. Kokmuyor asla. Böyle hafif.
İçindeki aloe vera kokusunu alıyor zaten.
Evet, biraz belki çok hafif böyle bahsedebiliriz neler var gibi. Hani.
Bu tamamen aloe vera, Hindistan cevizi yağı ve ilik yağı var.
Aha. Hı hı.
İçinde çok hafif bir krem var. O beyazlığı veren o krem.
Hı hı.
Ama kesinlikle ilik ve aloe vera'nın çok büyük faktörü var bunda. Çünkü aloe vera da o kokusunu vesairesini hapsediyor içinde.
Evet. Hı hı.
İstersen şekillendirici olarak kullanabiliyorsun. O yağlı görüntüsü bir süre sonra gidiyor.
Biliyorum, sen bana bir kere yapmıştın ya. Çok iyi duruyor bu arada. O evet, o yani doğal aloe vera'nın organiğini direkt uyguladığımız için efsane durmuştu tabii.
O aloe vera'dan kaynaklanıyor. Ben bazılarını mesela aloe vera alerjisi Aloe vera'yı kullanmıyorum bazılarında.
Var mı öyle aloe vera alerjili kızlar, kadınlar?
Olan var oluyor tabii.
İlik alerjili <laughs> var mı?
İlik alerjisi, herkes böyle bir kokusu falan, ilik mi falan yapıyor ama yani söylemesen kimse anlamaz.
Yok ya. Ne iliği?
Dana iliği, dana kemik.
Ne? Dana iliği.
Ya şey anlamda komple boyama.
Dana kemik iliği. Bu arada hani kemiklere de çok iyi geliyor. Saça da tabii ki iyi gelmesi çok mantıklı. Bu böyle insider saç sanatçıların bildiği bir bakım aslında. Böyle gidip mainstream herkesin 1 milyon tane müşterinin giden bir insan birebir de sizinle ilgilenip böyle bir mix yapmayabilir.
Boyanın
Ama gerçekten işe yaramasa böyle bir video çekmem ve sizinle de Sedat'ı, diğer Murat arkadaşımı tanıştırmam.
çıkan beyazlarına da 20 tane beyaz yaptım, 15 20.
Gerçekten profesyoneller, şey diye demiyorum.
O kadar gerçek olur ki.
Nasıl diyeyim? Birebir de kişinin ihtiyacını bulmada çok iyi olduğunuzu düşünüyorum.
Ben şunu söylemek istiyorum ilk önce.
Lütfen bir şey söyle bize. <laughs>
Kasaptan kemik istesen, ilik kemiği istesen saç için mi diyor soruyorlar artık.
O kadar.
Yani çoğu insan da yapıyor aslında.
Ha.
Tabii.
Hadi bakalım.
Biz bunu yanmış saçları onarmak için yapıyorduk. Ben şimdi bunu normal gündelik kullanman için de yapıyorum artık.
Evet, anladım.
Şekillendirici gibi de yapıyorum ama bunu.
Okey.
O aloe vera'nın sayesinde oluyor ama.
Bu arada burası çok cool ya, Sedat'ın yeri. Çok rahat. Buraya geliyorum. 3 saat oturuyorum. Kahve, çay bilmem ne muhabbet derken. 7/24 çocuklarlayım. Şöyle biraz elini alıp böyle tutayım.
Beyazları kendim bile boyarsın, kuaföre gitmeden.
Böyle sürüyoruz, tarıyoruz.
Sana boyayacak verir.
Ben sonra elektrikli, ben tam diplere sürmüyorum sana.
Uçlara mı diplere mi?
Yani 4-5 santim yukarıdan itibaren uçlara.
Saçları yağlandırır mı? Şu an ben bu arada sizin merak ettiğiniz bütün soruları soruyorum sizin için.
Saçları şöyle yıkarsan, çok hafif yıkarsan hafif böyle bir ağırlığı kalması gerekiyor bir gün daha.
Hı.
İyice ilik içine otursun diye, yerleşsin daha doğrusu. Ondan sonra yağlandırma olayı yok. Ama
Evet, anladım. Ortalama kaç saat tutacağız bunu?
eğer ısı vermezsen 3 saat 4 saat, ısı verirsen yarım saat 1 saat yeterli oluyor.
Ama ben tabii ki saçımı yıkamayacağım. Ben çünkü bakımı da...
Ne kadar bekletirsen o kadar iyi.
Evet, bir hafta. Bir ay.
<laughs> Ben 3 gündür bekletiyorum.
Rengin güzel mi? Benim
Hafif şampuan
Sen çok iyi.
saçımın rengi
yaptım ama bekletiyorum.
Murat, senin saçında da mı bakımlar var? Bana doğruyu söyle. Böyle bir saç yok.
Ben bakım yapmıyorum. Niye yapmıyorum biliyor musun?
En çok kıskandığım saç bu arada.
Ben dökülsün istiyorum. O yüzden bakım yapmıyorum.
Bıktım senin o saçının gürlüğünden.
Adamda saç fazlalığı var.
Biraz azalsın artık ya. Bu ne ya?
Parlıyor, yoğun. İşte sevgilisinden yeni ayrıldı.
Makineyle azaltıyor.
<laughs> Murat.
Özel hayatıma girmeyelim.
Kardeşim tutsana.
<laughs>
Tutsana.
Haberiniz olsun, soracaksanız hemen söyleyeyim.
Özel hayatıma girmek istemiyorum.
Ben de. Daha iyi değil mi?
Tabii özel hayatımıza girmeden hayat daha güzel.
Söyleyeyim dedim, bu kadar gür saçlı Türk erkeği bulmak zor diye. Genelde <laughs> bak konuyu değiştiriyor.
Vereyim mi ben?
Genelde arkadaşlar Türk erkeklerinde saç olmadığı için.
Pensin var mı? Açıkta pensin var mı?
Niye öyle bu arada? Stresten mi dökülüyor o kadar? Veya genetik bir şey mi acaba?
Biraz bizim genlerle alakalı ya. Bir de şey, bizim Türk erkeklerinde geçmişten o jöle kültürü olduğu için gene bir güncellendik, hani o jöleyi bıraktı insanlar daha çok.
Aa evet, şöyle olayı da var.
Şu an jöle kullanan erkek sayısı çok fazla değildir diye tahmin ediyorum. Bir Darkstar varsa.
Bence var ya.
Ya illa var ama
Daha bugün bir tane gördüm. Direkt, hatta arkadaşım ismini de vermeyeyim buradan beni izliyorsa.
jöle de yani kullanılan, yani kullanılmaması gerekiyor gerçekten.
Ama yani kısa erkek saçında böyle bir jölelenme tarzı var ya.
Hiç sevmiyorum.
Niye öyle bir, kim dedi abi git o jöleyi al kafana sür dikleştir o saçı.
Ve böyle <laughs> ben jöle çikolata.
<laughs> Yok yok ama sende şu an ürün var mı?
Bende var. Ama şey, beni kısıtlayan bir ürün değil.
Ama böyle serumumsu bir şey galiba, değil mi?
Bizim cerrahımızın ürünü. Sana da kullanıyor.
Killi bir ürün var onda, kil.
Ha kim şu. Bu ürün var mı?
Ama bu reklam olur.
Reklam olur.
Senin burcun neydi?
Kova.
Kova mı?
Kova bakımı yap bana.
<laughs>
Kova saç, kova kadının saçı bakımı. <laughs>
Kova kadının saça bakıyor. Güzel.
Şöyle bakın.
Burçlara göre bakım yapıyorum.
Bu arada bayağı şu an sürdüğü andan itibaren parlıyor. Baksanıza, oha. Çok iyi bir şey ya. Böyle aslında 2 haftada bir gelmem lazım benim. Hatta her hafta. Çünkü yakın arkadaş. Hatta 2 günde bir.
Sen her gün gel.
<laughs> Gelirim ben.
Senin enerjinle güne başlamak.
Bak beni çağırmayın.
Bak enerjinle güne başlamak güzel oluyor ama gerçekten bunu çok deneyimledim.
Gelirim vallahi gelirim. Evet ama ben artık Murat'ın benim saçımı yapmasını istiyorum.
Bayağı iyi oluyor.
Bir düğün, bir nişan, bir şey olsa da saçımı tarasan yani, böyle bir cool bir şey yapsak.
Ama olmadı ki hiç, değil mi?
Hiç pandemi falan.
Pandemiden falan biz eskiden yapardık. 10 günde bir davetlerimiz, bir şeylerimiz olurdu.
Evet evet. En efsane düğün saçlarımı o yapmıştı.
Murat yapmıyorsa ben yapayım.
Aynen.
Yani yapmıyorsunuz. Bir şey olduğunda geleyim bari. Sen hep buradasın Sedat.
Ben hep buradayım.
O bazen şehir dışları bir şeyler oluyordu.
Ve Sedat 20 dakikada veya max yarım saatte saç yapar.
Biliyorum. Bir tane çekimde bana öyle yaptı 2 dakikada. Ben böyle saçım yağdı falan, bir şey sürdü, bir şey yaptı, saç oldu. Bak saç kesimimden aşırı memnunum ya. Şey böyle nasıl diyeyim sana, styling yaptın saç kesimimle bana.
Ama bunlar yüzüne çok yakışmıyor mu? Çok seviyorum ben böyle dökülmeleri.
Ben de. Nasıl böyle bunlarsız yaşamışım sence? Ben bir de Firdevs Yöreoğlu gibi bir şeyim yani, ona rağmen.
<laughs>
<laughs> Aptallık etme. Böyle tek tek şey yapıyoruz. Neye sarıyorsun?
Senin saçın boyasının rengi neydi?
<laughs> Ya Ezgi, şu herkes
<laughs> Bir de öyle bir şey. Herkes boya diyor, soruyor.
Ha, kimse inanmıyor.
saçına boya diyor. Böyle boya var mı gerçekten?
Bilmiyorum, sen yapıyorsun, boya var mı? Doğruyu söyle.
Boya yok. Niye yalan söyleyelim? Olsa da boyadık deriz. Açık açık söyleriz yani.
Yani çocuklar niye demesin? İnanmıyorlar. Bakın bu şey sıcak bigudi mi? Normal bigudi mi?
Evet, sıcak bir gri.
Sıcak.
Bana bundan aldırdı. Bunları çok kullanıyorum bu arada.
Sen bir ara Dubai'ye de bununla gidiyordun her yere.
Evet, her yere bunlarla gidiyordum saçım.
Ama şu an biz elektronik bir şey kullanmıyoruz saçı artık.
Yok ya, yapmak istediğim zaman arada mesela önemli bir şey olduğunda bununla yapıyordum.
Bununla yap. Kesinlikle bu yani.
Çok yumuşak, zarar vermiyor çünkü.
Evet. Sedat, ne yapıyoruz? Sıcakla saçımızı.
Kadife.
Evet.
Sıcak iliği içine işlemesini sağlıyor.
Kadife bayağı.
Evet, okey. Sıcakla biraz tutturuyoruz öyle.
Yani bir gri olması şart değil. Sıcak ıslak havlu da yapabilirsin. Yani maşa yok.
Maşa yakıyor.
Maşa çok elektrik metal bir şeye girmesin.
Evet ya, zaten galiba sizin bunu sevme sebebiniz, bana da aldırdığın makine cihaz da öyleydi, bu Bigu cihazı. Kadife gibi ya o Murat'ın gösterdiği, ondan seviyorlar çünkü o aşırı metal gibi şeyler mi yakıyor saçımızı?
Güzel doku veriyor çünkü.
Aynen öyle. Ya şöyle düşün. Saçın uçları kırılmış oluyor ya, çatallanma oluyor. Ona elektronik bir şey değdiği anda o yanıyor. Top top oluyor hatta. Gözünle bile görebiliyorsun.
Peki fön ısısı?
Fön ısısı da çok fazla, yani Dyson olmayan fönler aşırı sıcak ve saçı bayağı
Peki bir şey,
Kurutuyor çünkü onlar.
bayağı.
soğukla kurutmak
Ben soğukçuyum. Yani ıslakken ılıkta sıcakla saçı kurutup finalde iyice kuruduktan sonra soğukla bayağı saçı havalandırman gerekiyor.
ama ıslak kuruyor mu kafa öyle?
Eğer kabarık bir saçın yoksa saçı bayağı kabartıp o dalgasını elde edip üstüne ürün sürdüğün zaman o saç müthiş bir saç.
Saçın parlaklığına bakar mısın?
Hı.
Çok iyi.
Bak bunlar aloe veralar bak.
Parlaklı. Küçük küçük içinde o kalsın kalsın.
İki ucunda patlattım onu.
Ucuna yedirdi adamı.
Ama ucunda benim kırıklık seviyem nasıl? Altlar daha şey galiba, iç altlar.
Ya sorun yok.
Gayet iyi. Sadece dediğin gibi o şu kadar bir kısmında hafif kuruluk var. O kuruluğu şimdi bu alır.
Bir de Ezgi saçın kırılmasına izin vermiyor.
Evet.
Evet.
<laughs> O kadar sık
<laughs>
3 haftada bir kesiyorsun.
kesiyoruz ki.
<laughs>
Gerçekten bana biri şey yazmış. Sırrı bu mu? Hani uzun saç kullanmanın ve saçı şu. Evet, sırrı bu.
Ya
Önceden kesersen çabuk uzar falan muhabbeti vardı.
Evet evet.
bir şey söyleyeyim. Geçen kestik.
Sende o geçerli.
Max böyle 3 hafta sonra geldi ve saç aşırı uzamıştı yani.
Nasıl oldu ben onu anlamadım.
Ben onu beslenmene bağlıyorum biraz ya.
Bir de şöyle bir şey var. Biz saç kestiğimiz zaman saç uzuyor, küsmüyor.
Evet. O enerjiyle geldim.
Spor yapıyorsun ya artık, ondan da olabilir.
Evet, evet, arkada lütfen pardon. <laughs> Spor ve beslenmeme karışan biri olarak.
Ama hocam
Biraz daha fazla protein almaya başladın ondan.
Hocam çok iyi değil mi?
beslenme çok önemli gerçekten ya.
Evet.
Bak aslında doğruyu söyleyen arkadaki spor hocası, onun etkisi var.
Saçta değil mi?
Aynen öyle.
Ama ben de kestirdikçe uzayanlardan olduğunu düşünüyorum.
Kirli kandan besleniyor ya saç. Spor, ne kadar çok spor yaparsan, mesela erkeklere çok tavsiye ediyorum dökülmesin diye saçı.
Dolaşım.
Olabildiğince spor yapsınlar.
O zaman hemen senden paket alsınlar. Hemen şöyle onlu bir paket almak için Melek Hoca'ya başvurusu, saçınız daha şey olsun. Ama spor öyle.
Bir de erkekler lütfen bayanlara gitsinler. Hani vücutlarını, sporları yapsınlar.
Abi benim hocam maşallah var.
Çünkü ha?
Doğru tespit biliyor musun?
Çok çok hardcore.
Yok yani hani.
Aynen.
Melek Hoca var ya.
Bugün popomun ortasındaki hayatımda hiç hissetmediğim bir
Çok doğru tespit.
Daha disiplinli
noktaya acıtmıştı.
Bir yerde hissediyorum.
olurlar. Daha disiplinli olurlar.
Melek Hoca bu arada sen bence erkek hocaya göre daha sertsin.
Biraz kişilikle mizaçla da alakalı. Kendim antrenman yaparken de çok konuşmayı istemem, konuşmayı sevmem, dışarıyla iletişimde olmayı keserim, susarım.
Yok. Ha, 4 mü var? Süper. Tamam.
Sadece kendi içime dönüyorum antrenman yaparken. Bünyeme yaptırırken de aynı şeyleri düşünüyorum aslında. Bir saat geliyorsun zaten, bir saati en verimli nasıl geçireceksek o şekilde geçirelim. Tamam, iki cümle kurduk, ondan sonra hareketi yap.
Evet.
Devam.
Evet. İki cümle kurdu. Zaten kuramıyorum. Kurunca hadi Ezgi, hadi Ezgi.
Hocam ben TRX yapıyorum. Nasıl?
Ay. <laughs> Herkesin şimdi o özel soru. Hocam şu kolumun şurası nasıl? Bacağımın şurası.
Nerede yapıyorsunuz? Evde, burada mı?
Her şeyi burada yapıyor ya.
Burada burada.
Her şeyi burada yapıyorum.
Burada yapmadığı bir şey yok.
Benim hayatım burada.
Şurada sporunu yapar, burada köpeğini şey yapar.
Harika. Küçük bir hayatım var. <laughs>
Çok güzel.
Her şey için burayı tavsiye ediyor. Çok zevkli. Böyle böyle sarıyoruz arkadaşlar. Bitince yeniden devamını çekeceğim sizin için. Son kaldı zaten.
Son 2.
Oh.
Benimki böyle oldu.
Ben sarılı saç çok seviyorum böyle gerçekten.
Açılınca saçlarımız parlayacak.
Cool geliyor bana.
Değil mi?
Tam backstage.
Çok cool. Sen tabii bol bulunca her yerini sürüyor bu böyle.
Vallahi
Emmiş.
Aa, iyi emmiş mi? Bayağı yumuşacık.
Emmiş. Bayağı çekmiş içindeki şey.
Hala bir tık şey var.
Evet Ezgi, Murat'la da konuştuk, doğala dönüyorum.
Değil mi? Doğal rengi.
Kesinlikle.
Ben Melek Hoca'ya kendi rengi yaptıracağım. Şu an bir tık ne zaman en son boyattın?
Gerçekten benim gibisin yani.
Bir iki, üç ay, 2 aylık var mı sence? Var değil mi? Şunlar. Bir buçuk ay.
Bir de gerçekten senin dibin siyah değil yani.
Yani bir buçuk. Benim gibi rengi.
Değil değil, siyah değil.
Aa, hemen efsane bir kesim ve bakımla
Yani şu bakır gibi yansımanın kadını değil.
bakır kadını değilsin sen.
Ya o
Kendi saç.
koyu koyu.
sıcaklıktan nefret ediyorum ben.
Ten renginle falan hiç alakası yok açık.
Yani bak gözü de çok güzel.
Ben ne zaman boyatmayı bıraktım, saçım toparladı.
Bu saç bak ayna ya senin gözünle. İstemsiz bu renk senin gözünü görüyor.
Saçım güzelleşti. Vallahi şaka yok
Gözün
Ay içim de aynı şeyi söylüyor.
arkadaşlar. Saçlarım parlamaya
siyah bile bak gözünde.
Oynama kendinle.
başladı. Boya gerekmediği sürece.
Doğal yani sen senin
Murat dayanamadı.
Bak bunu böyle yapacaksın. Bak makas zaten düz kesemez. Bak kaydırarak kesecek.
Nasıl kaydırır?
Şöyle kaydıracaksın. Kendi kaydırıyor zaten.
Ha. Aa, dur yapacağım onu. Sana yapacağım ama.
Yok yok, bana yapacaksın işte.
<laughs> Onu tut, onu deneyeyim ben.
Gösteriyorum bak.
Burada ne oluyor? Bakımdan sonra bir tık Murat rahatsız oldu galiba.
Şey oldu, Bülent
meslek hastalığı.
Bak şöyle bu böyle gıcırt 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 diye
Ersoy'un söylediği gibi.
Tam
kesiyor.
Aslında bu yoktu, içimden
kesimlik bir saç oldu şu anda.
Ağırlığını alıyorum. Bu
geldi.
Ay ağırlığına bak.
inceltme değil.
Ağırlığı bu.
Bak bu saçın dengesini bozan yerine dokunuyorum.
Nazarı. Ağırlığı. Senin üzerindeki ağırlık kalkıyor bugün kız.
Evet, evet, çok
Hadi yine iyisin. Saçlarımız açılıyordu.
Kaç dakika tuttuk şu an ortalama?
Böyle biraz yorma.
20 dakika.
20 dakika.
Evet, bunlar da oralar.
Böyle hafif nemli. Asla bir kokusu yok. Hatta aloe vera kokuyor daha fazla.
Ya bu Sedat'ın dayı var ya.
Hafif de lüleli oldu yalnız. Güzel oldu.
Bu elektrik bölgede benim işimi kolaylaştırıyor ya.
Sedat'a yaz geldi
Evet evet. Ay çok güzel oluyor. Baksanıza.
Yani dedim sana toplamaya gerek yok.
Nasıl parlıyor baksana. Arkadaşlar inanılmaz.
Sen bana niye yaptın?
Saçınız yandıysa çok acil yani. Hani ne yapıp edip Sedat'ın yanına gelmek zorundasınız <laughs> yani o kafa yandıysa. Ben böyle boyasız parlayan saçımı bile yaptırtıyorum. Oha, çok iyi duruyor. Ben tabii ki saçı yarın da böyle bırakacağım, yıkamayacağım hemen.
Bence yıkama ya. Yani
Değil mi? Gerek yok. Güzel duruyor zaten.
sana ayda bir yapacağız zaten bunu. Senin öyle sık sık yapmana gerek yok.
Öyle mi diyorsun? Harbi diyorsun. Allah.
Tamam, kurudu mu?
Sigara işte biliyorum anladın mı? Tepeye krakerler bilmem nelerle o saç böyle bir
Nasıl dokusu?
Çok iyi. Yani hissiyatı da çok iyi.
abanmışlığı ya.
Altlar ama bayağı kurudu.
İşte uçlar o şey.
Ben mesela
Kırık olan taraflar daha fazla.
Aynen.
Bakın.
İhtiyacı olan hemen emiyor zaten.
Hemen emdi.
Şu an mesela içinde olması o güzel bir şey.
Çok iyi duruyor.
bilmem ne kuaför hareketlerine
Böyle güzel oldu aslında. Değil mi?
Tamam.
girdiği zaman sigaranı orada bir aşağıya çekiyor geri falan.
Islak bu. Bu Kate Moss'un hani şeyi gibi, dokusu gibi baksana.
Çok iyi bir doku.
Bu bir tık daha düşer böyle, daha doğal olur, daha güzel olur.
Saçım hem güzel oldu hem de bakımı yaptırdık. Ne kadar şanslıyım.
Bence böyle yemeğe gidebilirsin.
Evet, şimdi yemeğe gideceğim.
<laughs>
Sedat'la olan kısma burada veda ediyoruz. Instagram'ını yazmıştık zaten, yeniden yazalım. Görüşmek isteyenler varsa falan filan. Gerçekten kişiye özel yönlendirdiği için arkadaşım, gelmenizi gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Benim saçlarımın parlaklığının sırlarından biri de bu arkadaşlar. Saçlarla alakalı farklı videolar da çekeceğim. Özellikle Murat'la o örgü videosunu çekeceğim. Bir de farklı ne istiyorsanız yorum olarak bırakabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ne olur. Çok öptüm.
Evet, abone olun lütfen.